Tabii mesela bunun dışında maalesef ki işte Kur'an-ı Kerim bir takım ayetlerinin istismar edilebildiği, bu ayetlerle ilgili bir takım muskalar yapılabildiği, yani mesela işte diyelim ki çocuğun, ufak bir bebeğin veya çocuğun bir rahatsızlığı, hastalığı var.
Hı.
Yani onu doktora götürmektense bir takım böyle işte tırnak içerisinde hacı hoca diye kabul edilen bir takım insanlara onları götürüp üfletmek, okutmak, sulara bir şeyler koydurmak, çıkarmak, işte çocuğun yüzüne o suları vurmak falan gibi böyle bir takım ritüellerle o çocuk tedavi olmaz.
Hı hı. Evet.
Yani o çocuğun tedavi olması için onu doktora götürmen lazım. Yani işte bel ağrısından ne bileyim işte kısmet açmaya, kısmet bulmaya, iyi bir evlilik yapmaya ya da ne bileyim yani hemoroid problemine kadar birçok şeyle ilgili insanlar Allah'ın ayetlerini çekiştirebiliyorlar.
Öyle mi?
Yani o kadar gülünç komik şeylerle karşılaşıyorsunuz ki piyasada dolaşan bir takım kitaplar var işte. Yani bu kitaplar içerisinde işte şunu şunu okursan bu hastalığa iyi gelir.
Şimdi hem gelenekçi literatür hocam değil mi? Hem de sosyete literatüründe de var bu.
Her türlü tabii ki.
Yani şimdi hani bazı şeyler hep böyle bir daha çok geleneksel kesim uydurmuştu diye, bazısı böyle ne bileyim daha geleneğin dışında böyle New Age akımlarla ilgili sosyete kesimlerin.
Hı hı.
Emre hocamın dediği şey yani her iki kesimde de var.
Evet. Maalesef.
Benzer uydurma.
Ve hiçbiri de bunu bedava yapmıyor yani hayır hasenat olsun diye de yapmıyor.
Yani orası ortak.
Yani o konuda hep bir şekilde ticarete alet ediliyor.
<laughs> Orası.
Yani eğer ki bir insan gerçekten başka bir insan Allah rızası için bir iyilik yapmak istiyorsa zaten oradan bir maddi beklentisi olmaması gerekir.
Evet.
Ama böyle değil. Dolayısıyla işte hemen her grupta bir şekilde dinin, Allah'ın ayetlerinin istismar edildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bakın Bakara Suresi 174. ayetinde bu konuyla ilgili çok çarpıcı bir ayet var. Biz üzerimize düşeni yapalım, buradan bunu hatırlatalım. Artık üzerine bunu alınmak isteyen insanlar alınsın, ona göre kendi ayarlarını kontrol etsinler.
Evet.
Şüphesiz Allah'ın indirdiği ilahi mesajdan bir kısmını gizleyen ve bunu az bir gelir karşılığında pazarlayanlar da var. Onlar karınlarını ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak, onları temizlemeyecek, can yakıcı azap da onların olacaktır diyor yani. Yani bu kadar açık bir ayet varken kalkıp da Allah'ın ayetlerini ticaret unsuru yapmak hiç alakası yokken kalkıp şu ayeti şöyle okursanız böyle şifa bulursunuz, bu ayeti böyle okursanız işte şu hastalığınızdan kurtulursunuz, şu ayet kısmetinizi açar, bu ayet işlerinizi bereketlendir. Yani ya Kur'an böyle bir kitap değil.
Din tüccarı. Evet.
Yani sen işinin bereketlenmesi için önce helal yoldan işini yapmaya çalışacaksın.
Hı hı.
Allah'a dayanıp güveneceksin, zekatını, sadakanı düzgün bir şekilde vereceksin. Fedakarlık yapacaksın, çaba göstereceksin ki Allah senin işine bereket getirsin.
Evet.
Kimsenin hakkına girmeyeceksin, sözünün arkasında duracaksın. Ticaretini hile karıştırmayacaksın, ölçü tartı hile karıştırmayacaksın ki senin ticaretin bereketlendirsin. Yani ben bunları gözetmeyeyim, oturayım şunu okuyayım, benim ticaretim bereketlensin. Yani böyle bir dünya yok zaten yani böyle bir dini bırakın.
Evet.